Bu hayvanlar sonunda birisi bitki istiyor ya. Biraz peyzaj. Tamam, güzel. Aa, şunlardan var. Şunlardan koymayalım mı? Ay, sevdim bunu. Minik hipopotamımız doğdu. Allah'ım, yanaklara bak. Ama çok klas duruyorlar. Şuna bir bakar mısın? Bu hayvanlar sonunda birisi bitki istiyor ya. Biraz peyzaj yapalım. Değil mi? Yeter ya. Şimdi ne tarz bitkiler istiyorlarmış bakalım. Evet. Species nerede? Aa, ilk önce buradan şeye bakmamız lazım. Ne demiş? Aquatic veya tropikal. Aquatic veya tropikal olacak demiş. Tamam, güzel. Aa, şunlardan var. Şunlardan koymayalım mı? Bunlar niye suyun altında duruyor? Üstünde değil mi bu? Normalde. Nilüferimsi gibi bir şey. Nilüfer miydi bunun adı ya? Ve suyun üstünde durması gerekmiyor mu bunun? Ve çoklu bir tane şuraya koyayım ya ortaya. Biraz yukarı alalım. Başka ne varmış kullanabileceğimiz? Şöyle bir iki tane de şuralara atalım. Şuralara atalım. Şuraya atalım. Yukarı alalım. Bitki istesin ya. Bitki ne güzel bak. Etrafı şekillendiriyoruz. Ben öbür bitki nereye koydum ya? Şuralarda bir yerde olması lazım. Ah, burada. Şu arka taraflara ne koyabilirim? Oo, bambumsu bir şeyler var. Aa, taş falan da koyabiliyoruz.
Başka ne var? Sarmaşıklar var. Ağaçlar var. Ah, büyük büyük ağaçları var. Bakalım sevecekler mi? Şöyle biraz da altını yeşillendireyim. Çok gerçi ağacın altında şey çıkmaz. Ee, yetişmez de. Ben yine şöyle sağa solu bir bak yeşillendirmek istiyorum. Peki hippolarımız ne kadar istiyordu bundan? Buna da bakmak lazım yani. Gerçi bayağı bir olabilir demişlerdi. Buraya da ufak çalılarda bunları bir kombin yaparak şöyle bir tarz yakaladım ama acaba nasıl olacak? Aa, bu arada bu arka tarafa bize bir şey istiyorlar. Şuraya da farklı bir ağaç yapayım. Burada ince bir ağacımız olsun. Bu ağacın dibinde biraz böyle değişik bir şeyler olabilir ya. Ne, nelerimiz var? Hah. Ya burayı neden? Bak bitki yapınca bir şey oldu. Kendine geldi. Oo, yere süs. Bir ağaç dalı süsü. Ama bu şöyle hafif böyle yerden çıkmış topraktan dolayı bir yani bir hava verebilirim şöyle. Hani su aşındırmış da böyle çıkmış. Bunu biraz yukarı alalım. Şuraya da bir şeyler yapalım. Mesela ne yapabiliriz? Ha, mesela bak burada bir ağaç varmış, kesilmiş. Bunun yanında bir tane daha varmış. Bunu da kesmişler. Şuraya kapıya doğru. Kurumuş bir tane koyabilirim bunların arasına. Suya yakın. Hatta suyun biraz içine. Gayet tatlı durur. Sudan dolayı fazla sudan kurumuş bir hava verdim oraya. Bunlar çok uzun. Ama kırmızı kırmızı bir şeyler de verdi. Mesela şu kenarlara ekebilirim. Bunları çevirelim biraz.
Peki bir ziyaretçinin gözünden bakalım. Çok tatlı durur mu? Güzel. Sevdim. Peki hipopotamlarımız memnun mu bu işten? Ee, hard shelter'ımız yok. Bir tane yer yapmamız lazım. Bir ev yapmamız lazım onlara. Şu an bitkilerin bitkilerle araları iyi ya. Burada birkaç tane sevmedikleri var ama çok sıkıntı yapmıyorlar yani. yüzde yedi düşürmüş. Yani şu an görüntünün hatırına, e, onları yok sayabilirim. Bu arada şu arka tarafı bir düzelteyim diyorum. Burada bir saçma sapan bir girinti olmuş. O değil. Ne istiyorum? Burası olabilir. Şuraya bir kulübe tarzı bir şey yapalım. Yine mağara mı yapsam yoksa, e, şey mi? Ağaç var mı? Ahşap kullanabiliyor muyuz? Hep kaya var. Hatta o zaman size burada şunu göstereyim. Hazır bir iki tane şey var. Ee, Animal Exhibits değil. Burada mıydı ya onlar? Bakalım. Burada değil herhalde. Ziyaretçilerimiz bayağı iyi. Artık şey, e, oyunun keyifli kısmına geldik. İlk başta habitatlı olması lazım. Hah. Hard shelter demiş. Şimdi bakın burada artık açık, açtıkça böyle Afrika temalı bir tane yapalım mı ya buraya? Kaça kaç? Ay sevdim bunu. Bir koyalım. Şunu döndüreyim. Hafif tuğladan falan çok hoşuma gitti. Ben ağaçtan sanmıştım. Çok hoşuma gitti. Bakalım şöyle bir. Çok güzel. Bir de şuraya bir saman falan serpelim. Şu yatacakları. Böyle bir tık ufağı yok mu bunun ya? Böyle hayvani geldi.
Güzel mi? Peki yetecek mi? Bakalım. Yeterli geldi mi? Su aygırı değil mi ya? Yok, gölgeymiş ya o. Yetti mi? Bunu oynatalım. Yeterli gelmiş mi? Hard Shelter, evet. Enrichment'ımızda sadece sıkıntı var. Enrichment'ımızda nasıl çözüyorduk? Veterinerimizi gönderiyoruz. Bunlar hakkında araştırma yapıyor. Ne severler ne sevmezler. Bunu öğreniyor. Onunla ilgili bir enrichment yapacağız. Küçük hipopotam geliyor. <laughs> Bak bak tipe bak. Ya sen şapşal mısın? Devrildi. Allah. Oluştu buraya geldi. Minik hipopotamımız doğdu. Allah'ım yanaklara bak. Ya bu nasıl bir güzellik. Şöyle alalım mı seni bir? Şöyle bir poz ver bize. Şöyle de. Ah. Senin var ya o minik dişlerini yerim. <laughs> Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Suya girsene. Şu minicik ayaklarına bir yüzer misin? Allah'ım. Tipe bak. Bak bak koşuşa bak. Bir daha koş bakayım. Allah. Allah. <laughs> Annenin yanına mı gidiyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Tatlısın. <laughs> Enrichment hemen gelecek. Minik nerede minik? Suda değil mi o kesin? Yüzüyor. Ben onu bulayım. Aha. Ya bu nasıl bir tip? <laughs> Yüzüşe bak. Şu an en çok e, şey alan, hayvanat bahçesinin en çok rating alan hayvanı olabilir. Enrichment'a bakalım. Eğlenecekleri bir top falan varsa e, species. Buradan people'larımızı bulalım. Nerede?
Jim Hippo. Aa evet, oynayacakları bir şeyler var. Şu ortaya bir şey koyalım. Aa, çamur banyosu. Bayılırlar bak. Çamur banyosu koyalım. Şuraya koyayım mı? Şunu bir çekebilir miyiz? Şuraya bir çamur banyosu koyalım. Ee, biraz da food lazım demiş. Food'dan başka yok ya. Başka yok. Tamam. Biraz da araştırma yapsınlar. Şu an hepsi mutlu. Peki yavru timsahlarımız ne yapıyor asıl ya? Minik canavarlar ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun öyle? Oo. Ya bunların küçükleri de korkutucu ya. Ama çok klas duruyorlar. Şuna bir bakar mısın? Üf. Bu nedir ya? Bak bak. Bu ne? Ne yapıyorsun sen aşağıda? Şuna bak ya. Bir kardeş. Aa, bu annesi miydi? Babası mı bu? Annem babam o. Bak timsahlarımız burada. Evet, burada da var bir tane. Bunu niye aldılar? Birisi yakaladı onu da. Bak bak bak. Fenasın.